Temsilciliği olarak düzenlemiş olduğumuz kahvaltı etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Misafirlerimizi sizlere takdim etmek istiyorum. İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Erol Demirel. TÜRMOB Genel Sekreterimiz ve kurucu Onursal Oda Başkanımız Sayın Yahya Arıkan. TÜRMOB Tesmer Saymanımız Orhan Sarıgene. İSMO Disiplin Kurulu üyemiz Volkan Karakoç. Mali Müşavirler Dernek Başkanı Genel Merkez Sekreteri Suat Özgür. Mali Müşavirler Önceki dönem Genel Başkanı Selver Gökmen. Mali Müşavirler Birliği Büyükçekmece Şube Başkanı Erdal Gürgür. Mali Müşavirler Birliği Büyükçekmece önceki dönem Başkanı Nedim Kaya. İSMO Beylikdüzü İlçe Temsilcisi İsmail Bozan. İSMO önceki dönem Disiplin Kurulu Başkanı Aziz Gökdeniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Muhasebeciler Birliği Büyükçekmece önceki dönem Dernek Başkanı Tuncer Dağ.
Mali Müşavirler Birliği Büyükçekmece önceki dönem başkanı Bülent Göybulak. Şimdi konuşmasını yapmak üzere İstanbul Mali Müşavirler Odası Esenyurt İlçe Temsilcimiz Serhat Karakoç'u kürsüye davet ediyorum.